Değerli yönetim kurulu arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biraz e, takımın durumu artı Siltaş Yapı'nın Pendikspor'la olan geçmişinden bahsetmek istiyorum. Evet arkadaşlar, e, yaklaşık olarak iki bin on beş iki bin on altıdan beri Pendikspor'da çeşitli görevlerde bulunduk. Son ikinci ligden birinci lige çıktığı dönemde başkan yardımcılığı yapıyorduk kıymetli arkadaşlarımla beraber. Tabii devamında kulüple olan bağımız devam etti. Yaklaşık olarak üç sezon boyunca Pendikspor'umuzun ana sponsoru. Geçen yıl Süper Lig'deyken isim sponsoru, birinci Lig'e düştüğü dönemde yine aynı desteğimizi esirgemeden devam ettik. Ondan önce iki bin on dokuz iki bin yirmide de bir ana sponsorluk, göz sponsorluğumuz vardı Pendikspor'da. Ama onun geçmişinde de yine desteklerimiz devam etmişti. Tabii bu süreçte belediye başkanımızın e, teklifleriyle yani gerçekten Pendikspor'umuza bizim değer katacağımızı öngördüğü için bizi uygun gördüler, sağ olsunlar. Biz de elimizden geldiği kadar Pendikspor'umuza destek vermeye, başarıdan başarıya koşturmasına yardımcı oluyoruz. Şimdi bulunduğumuz konum itibariyle biliyorsunuz ikinci devre başlamadan bir transfer yasağımız vardı. Onu kaldırdık ve akabinde dört tane transferimizi gerçekleştirdik. Bu dört transferden sonra şu anda bir iki futbolcuyla daha görüşmemiz var. Ondan sonra transfer sezonunu kapatacağız. Şu anda bulunduğumuz yer itibariyle playoff'a çok yakınız. Şampiyonluğa da yakınız. Arkadaşlarım, özellikle futbolcu arkadaşlarımız ve teknik ekibimiz, teknik direktörümüz inandıkları bazı hedefler var. Bunun için ciddi çalışmalar yapıyorlar. Biz de yönetimdeki arkadaşlarımla beraber bunu takip ediyoruz. Ve bundan sonraki hedeflerimiz ve projelerimiz var Pendikspor'la alakalı. Bunlarla ilgili de çalışmalar devam ediyor. Bunlara da ufak değinmek isteyeceğim tabii. Biz Pendikspor'umuzun Süper Lig'den geldiği gibi aynı şekilde Süper Lig'e çıkmasını istiyoruz. Onun için arkadaşlarla mücadele veriyoruz. İyi bir çalışma yapıyoruz. Yönetim, teknik ekip ve futbolcularla çok uyum halinde hareket ediyoruz. Tabii bizim her zaman yanımızda olan, desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen taraftarlarımızı unutmuyoruz. Sağ olsun e, taraftar e, liderlerimiz, taraftar gruplarının liderleri burada. Ayaklarına sağlık. Siz de hoş geldiniz. Sağ olun.
Kocaeli'de bunu çok iyi hissettik. Kendi evimizde gibi maç yaptık. Yani düşünün, bizim beş yüze yakın taraftarımız vardı. Kocaeli'nin taraftar sayısı herhalde bir on bin on beş bin civarıydı ama biz arkadaşlar üstün ses tonlarıyla onları bastırdı. Gerçekten güzel bir maç atmosferi oluşturdular. Orada şanssız bir kırmızı kart olmasaydı aynen Karabük'teki olduğu gibi, şey Karagümrük'te olduğu gibi yenip gelecektik. Nasip olmadı. Bu hafta Adana'yı yendik. Bu hafta Atakan Başkanımın memleketi Iğdır'ı yenip e, kuzu ve kazlarını yiyip geri döneceğiz inşallah. İnşallah e, Atakan Başkanım e, konuştuk sizinle. Siz Pendik sporlusunuz değil mi? Orada bir tereddüt yok yani. <laughs> İnşallah Iğdır'ı da yenersek e, çok iyi bir sıralamaya geleceğiz. İçeride bir Bolu Spor maçımız var. Onu da atlattıktan sonra e, daha önümüzü net göreceğiz. Hedefimiz inşallah e, şampiyon olmak ve Pendik'in ismini bir daha Süper Lig'e yazdırmak. Bize destek olan, gerçekten sponsorluk anlamında bizi kırmayan, bizim sağlık sponsorumuz olan e, Lokman Hekim Hastanesi'ne ve yönetimine teşekkür ediyorum. Sonrasında e, Pendik bölgemizin güzide firmaları, e, Demirtaş Beton, İsmail Demirtaş Beton, teşekkür ederim. Özdemir Beton, Gökhan Bey, e, değerli abisi, ya ismini unuttum, Bülent abi, Bülent abi, Bülent abiye çok teşekkür ederim. Bizi kırmadılar, sağ olsunlar. Orfa Yapı, Muharrem Bey sağ olsun. E, Hane Konut'tan Necmettin Bey çok sağ olsun. Bize destekleri ve sayamadığım bizim özellikle tabela sponsorumuz olan yaklaşık kırkın üzerinde firma. Bu firma e, sahiplerine de hayırlı bereketli işler diliyorum. Gerçekten Pendik'imize değer kattılar. Taşın altına elini soktular. Değerli yönetim kurulu arkadaşlarıma benimle beraber yol aldıkları için, Pendik'imize değer kattığı için, özellikle e, Pendikspor Derneği Başkanımız Atakan e, Yüce Bey'e çok teşekkür ediyoruz. E, Allah razı olsun. Değerli basın mensupları, her maçta olduğu gibi buradasınız da sizlere de ayrı bir teşekkür etmek istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah şimdi e, bize sponsor olan değerli firmalarımıza birer forma ve plaket vererek bunu taçlandırmak istiyoruz. Ayağına sağlık herkesin. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet, bir de yeni formamızı takdim ediyoruz.
Verdikleri destek için teşekkürlerimizi sunuyoruz tekraren. Bu arada az önce kıymetli sponsorlarımıza mikrofon uzatmayı unuttuk ama eğer birkaç cümlede olsak alabilirsek, biraz daha ortaya doğru alabilirsek. Hane Konut'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Evet, Orfa Yapı'ya teşekkürlerimizi sunuyoruz. Evet, formamızı takdim edeceğiz. Gökçelik Gruba takımımıza vermiş oldukları destek için teşekkür ediyoruz kıymetli Muharrem Bey'e. Çok teşekkür ederiz. Çokumuz'a, Pendik Spor'umuza vermiş oldukları destek için Haznedar Su'ya teşekkürlerimizi sunuyoruz kıymetli Serhat Bey'e. Kulüp Başkanımız Murat Özdemir ve değerli yönetim ekibine, takımımızın büyük destekçileri, kıymetli sponsorlarımıza Pendikspor'un başarısı için göstermiş oldukları emek ve özverili çalışmaları nedeniyle destekleri için teşekkürlerimizi sunuyoruz, şükranlarımızı sunuyoruz. Birlikte, birlikte daha büyük zaferlere diyelim, bu sezonda tekrar zaferlerle dolu bir yıl diliyoruz efendim.